Evet, bu akşam da yine Arap komşularımız ikramlarını eksik etmediler bizi. Bu sefer de tatlı yiyin, tatlı değil de yani kurabiye yiyin babında bir Arap usulü kurabiyemiz geldi canım.
Kurabiye. Aşağıda beni kusarken gördüler ya. <laughs> Kesin ondan getirdiler.
<laughs> Aynen, kıyamam sana aynen.
Bu kadın dediler yemek yapamıyor herhalde.
Midesine iyi gelir diye hazır çaylarımızla beraber denk geldi.
Tabii çayları önceden içtiğimiz için biraz kurabiye geç kaldı ama saat şu an saat kaç?
Çayları biz içtiğimiz için aynen.
12 oldu.
Evet, bir koklayalım bakalım. Kokla bakayım canım. Nasıl kokuyor?
Bildiğin yumurta kokuyor.
Yumurtalı mı?
Üstüne yumurta sürmüşler.
Oo, fırça istemişlerdi. Onun için istediler demek ya. Evet, tadıyoruz. Tat bakalım.
Ben mi tatacağım?
Evet. Hadi bakalım.
Bu gidişte <laughs> bir ara zehirleneceğiz herhalde.
O zaman menümüzü değiştiriyoruz artık.
Değil mi?
Arap tatlıları, dolmaları.
<laughs> Uzaktan çekme.
Evet.
Bu sürprizli.
Aha, içinden bir şey çıktı. Ne o?
İçinde reçel gibi bir şey var.
Oo.
Marmelat tarzı.
Marmelatlı kurabiye diyelim o zaman biz buna.
Şey,
Bu bir tarif mi yapıyor acaba? Böyle şeyler var mı ya? Arap.
eritilmiş şeker gibi içindeki. Bildiğin şeker.
Hmm.
Eritilmiş. Reçel olamaz. Şu jelibonlar var ya.
Ha.
Jelibon değil de. Neydi o pufuduk pufuduk olan şeyin adı?
Jelibon mu ne?
Onun tadına benziyor. Adı aklıma gelmedi.
<laughs> Nasıl beğendin ama bu sefer. Oo, yiyorsun bak.
Ama bu sefer güzel. Beğendim.
Belki komşuyu alıp röportaj yapalım. <laughs> Bize yapsın bunları canlı canlı.
Neyse Topak. Bir de sen dene bakalım.
Tek ama. Hmm. Harbi kokusu mokusu hiç bizim kurabiyelere benzemiyor.
Yoğun bir yumurta kokusu geliyor. Değil mi?
Aynen, şekeri falan da güzel. İçindeki de güzel.
<laughs> Ömür çorabada.
İdare eder ya.
Ben çok güzel olmuş.
Hmm.
Abi içindeki de yoğun ha, çok güzel.
Değil mi? İçerideki şeker gibi.
Harika. Vallahi tam hemen çay yapalım hayatım bunun üzerine.
Şey gibi bisküvi var ya, neydi o bisküvinin içinden bir şey çıkıyor, çikolata.
Harika.
Biskrem. Biskremin şey hali. Kadın yapıyor yani. Yan tarafta yaklaşık 10 kişi falan kalıyorlar. Benden iyi yapıyorlar. <laughs>
Aynen.
Sevgili kocam.
Yıllardan beri ilk defa
Yalan söylüyor tabii, ben kusmaktan.
Ye bakayım hadi, inanmıyorum, bir tane daha ye bakayım.
Bu bir tırtıla benziyor.
Oh iyi. Söyleyelim bunu arada bize göndersinler. <laughs> Sen de yapacaksın bunları, tamam mı?
Çok güzel. Şu içindeki olmasa ben daha çok severek yerdim yani.
Evet, içindeki bayağı yoğun. Karantinamızı şenlendirdi.
Evet.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim.
Evet canım karıcığım. İkramımıza karşılık olarak da mis gibi Türk usulü dolma yapmış bu sefer. Ne yaprağı hocam hayatında?
Lahana sarması.
Aa, hemen bunu gönderelim. Komşuluk ilişkilerine önem vermemiz lazım değil mi? Bu korona günlerinde. Evet.